Hadis ilminin iki tane temel konusu ve amacı var. Bir, Hazreti Peygamber'e, sahabeye ve tabiine ait bilgileri hani bugünkü anlamda imkan ölçüsünde tırnak içerisinde bir sonraki nesle aktarmak. Biz buna hadis usulünde hadis öğrenim ve öğretim yöntemleri diyoruz. İşte tahammül, eda vesaire gibi kavramlarımız var. Birinci temel amacımız budur. İkincisi, nakledilen bu bilgilerin Hazreti Peygamber'e ait olup olmadığını tespit etme. Buna da sıhhat-ı sünnet, sıhhatül hadis diyoruz. Biz klasik dönemdeki hadis tarihi anlayışını bu temel üzerinden tespite çalışıyoruz. Hadis tarihi veya daha doğrusu şöyle diyelim, hadis tarihi demeyelim de tarih anlayışı dediğimiz zaman klasik dönemde iki şeyle karşılaşıyoruz. Birincisi buradan hareketle, yani hadislerin Hazreti Peygamber'e ait olup olmadığını tespit ederken özellikle sıhhatin temel şartlarından birisi olan ittisal şartımız vardır. Bu şu demektir. Her nesilde Hazreti Peygamber'den hadisi aktaran kişi bizzat hadisi aldığı kişiden mi almıştır? Yoksa arada bir başkası var, onu düşürmüş müdür? Eğer düşürmüşse, bunu tespit etmişsek buna inkıta diyoruz. Düşürmemişse ittisal diyoruz. Bu hadislerin sıhhatini tespit etmede hadis alimlerinin kullandığı en temel prensiplerden birisidir. Klasik dönemde tarih anlayışı deyince bir ayağı burasıdır. Ne demek bu? Biz raviler arası ilişkileri tespit ederken ravilerin vefat tarihleri çok önemlidir. Mümkünse doğum tarihlerinde tespit etmek gerekir. Ama daha çok vefat tarihleri üzerinden gidilir. Onun için de bizim klasik dönemdeki hadis alimleri tarih başlığını kullandığı zaman genel tarihten değil, raviler tarihinden bahsederler. Mesela hepinizin bildiği, duyduğu Buhari diye bir alimimiz var. Bunun tarih başlığını taşıyan 3 tane kitabı var. Et-Tarihul Kebir, Et-Tarihul Evsat, Et-Tarihul Sagir diye. Bu başlığı koyuyor ama burada bir tarih vermiyor bize. Buradaki başlık Tarihul Ruvat demektir. Ravilerin tarihi demektir. Burada da özellikle tarih ismini koyarken yine ravilerin hayatını tarihsel süreçte anlattığından dolayı değil, ravilerin vefat tarihini tespite yönelik özel gayret gösterdiğinden. Çünkü bir ravi hadisi naklediyor.
bir hocadan, biz bakıyoruz ki ravinin vefat tarihiyle hocasının vefat tarihi birbirleriyle uyumlu değil. O zaman diyoruz ki burada inkıta vardır. Onun için arkadaşlarımız bilirler, biraz hadisçiler nüfus memurları gibi vefat tarihi ezberlerler. Kimin? Ravilerin vefat tarihini ezberlerler. İttisal ve inkıtayı tespitte bu son derece önemli bir ölçüdür. Dolayısıyla hadis ilminde tarih dendiği zaman klasik dönemde anlaşılan şey ravilerin vefat tarihleridir. Tarih başlığını taşıyan kitaplar da Tarih-ü Ruvat'tır. Peki diğer tarihle ilişkisi nedir klasik dönemde hadisçilerin? Hadisçiler arkadaşlar tarihçi değildirler. Ama tarihi malzemeyi toplayan insanlardır. Mesela bizim hadis kaynaklarımızda megazi diye bölümlerimiz vardır. Menakıb diye bölümlerimiz vardır. Bunlar aslında megazi dediğimiz Hazreti Peygamber'in savaşlarıyla ilgili bilgileri toplarlar. Menakıb dediğimiz sahabeyle ilgili bilgileri toplarlar. İşte sahabeyle ilgili başka başlıklar altında da bilgiler toplarlar. Ancak buradaki bilgi toplama işi bir tarihçinin topladığı tarzda değildir. Çünkü tarihçiler bilgi toplarken topladıkları bilgileri kronolojik sebep-sonuç ilişkisini dikkate alarak toplarlar. Halbuki hadisçiler bilgi toplarken olayın bütününü ortaya koyacak tarzda değil, olayla ilgili malzemeyi aktarıldığı şekilde tırnak içerisinde bize sunmaya çalışırlar. Bu ikisi arasında şöyle bir temel fark var. Siz Hazreti Peygamberle ilgili bir İslam tarihi kitabından herhangi bir dönemini okuduğunuz zaman kronolojik olarak sebep-sonuç ilişkisi içerisinde öğrenirsiniz. Hadis kitabından okuduğunuz zaman parçalar halinde rivayetler karşınıza çıkar. Bir diğer farkı da şudur. Hadisçilerle klasik dönemde tarihçiler arasındaki bir diğer fark da şudur arkadaşlar. Tarihçiler yaklaşık olarak şöyle bir dönemleme yapabiliriz. İkinci asrın ortalarından itibaren işte İbn İshak'ı esas alırsak 150 yılında vefat etmiştir. Yani ikinci asrın ortalarından itibaren tarih ile hadis daha biz branşlaşma sürecine girmiştir. Öncesinde mesela İbn Şihab Ez-Zühri zamanında biraz daha iç içedir. İbn İshak'tan itibaren tarihçi ile hadisçi arasındaki farklardan birisi de şudur. Tarihçiler asıl olarak tarihi malzemeyi bir bütün halinde sunmayı düşündükleri için hadisçiler gibi isnada hassas davranmazlar. Şöyle bir kavramla bunu ifade ederler. Tarihçiler isnatta telfik yaparlar. Hadisçiler bu telfike son derece karşıdırlar. Ne demek telfik? Telfik şu demek. İbn İshak Hazreti Peygamberle ilgili bilgileri toplarken 20 tane hocasından bilgi alır.
Söz gelimi diyorum. Bunların hepsini peş peşe sıralar. Ve der ki ben aşağıda anlattığım bilgileri bu 20 hocadan aldım. Peki şimdi İbn İshak'a şöyle bir soru sorsak. 20 hocadan aldım, bize bir metin oluşturdun. Peki bu metnin hepsini bu 20 hoca anlattı mı? Hayır. Ne kadarını anlattı? O sizi ilgilendirmez kardeşim. Size ben bir tarih tablosu çizdim, siz ona bakın diye düşünür. Ama hadisçi böyle düşünmez. Hadisçi der ki eğer siz bu 20 kişiden almışsanız her birisinin isnadıyla kendisinin naklettiği bilgiyi ona izafe edeceksin, nispet edeceksin. Niye? Çünkü hadisçinin amacı aktarılan bilgiyi isnatlı olarak aktardığınız zaman sıhhatini tespit etme imkanı var. Aksi takdirde İbn İshak'ın yaptığı gibi yaparsanız o zaman buradaki bilgilerin kime ait olduğu ve sıhhatini tespit etme problemiyle karşılaşırsınız. Hadisçilerle İslam tarihçileri arasında klasik dönemdeki en temel farklardan birisi budur. Hadisçiler isnat konusunda çok hassastırlar. Hatta derler ki isnat dindendir derler. İslam tarihçileri ise isnadı tamamen devre dışı bırakmazlar ama hadisçiler gibi hassas davranmazlar. Aralarındaki bir temel fark bu. Bir başka husus da şu arkadaşlar. Hadisçiler geçmişe ait bilgilerin mutlaka Müslümanlar kanalıyla gelmesini ve aktarılmasını arzu ederler. Müslümanların dışında herhangi bir Hristiyan, Yahudi, Mecusi gibi gruplardan, diğer dinler müntesiplerinden bilgi almayı doğru bulmazlar. Halbuki İbn İshak'ta diyelim ki Yahudilerden, Hristiyanlardan veya İslam tarihi kitaplarında bilgiler vardır. Çünkü onlar için aslan fotoğrafın tamamını oluşturmaktır. Bir yerde bir eksiklik var, eğer bunu Hristiyan aktarıyorsa onu da devreye sokabilir. Halbuki hadisçiler hani hadisin sıhhatini tespitte ravinin temel bir vasfı vardır, adalet diye, onun birinci şartı Müslüman olmasıdır. Müslüman olmayandan, yani Hazreti Peygamberle ilgili bir bilginin Müslüman olmayandan sağlıklı olarak aktarılmayacağı düşüncesiyle Müslüman olmasını temel şart kabul ederler. Klasik dönemde hadisçilerle tarihçiler arasındaki ana farklar bunlardır. Ama özellikle şunu söyleyeyim. Hadisçilerin tarihçiler gibi bir tarih yazma gayeleri yoktur. Tarihi malzemeyi toplama ve isnatlı olarak, yani sıhhat araştırma yapma imkanı verecek bir formatta toplama amaçları vardır. Şimdi arkadaşlar bu dönemde biz konumuzun başlığı hadis tarihi yazıcılığı ya, hadis tarihiyle ilgili mustakil bir kitaptan bahsedemiyoruz. Yani diyelim ki Tarihul Hadis başlığını taşıyan bir kitap yoktur.
Ne zamana kadar yoktur? Şimdi bakınız çağdaş döneme geldik. 1924'e kadar yoktur. Bizim tarihimizde ilimler tarihiyle ilgili, diğer alanlarla ilgili benim konuşmam çok doğru olmayabilir ama büyük oranda ilimler tarihi 1920'lerden sonrayla ilgili bir türdür. Peki bu zamana kadar hadis alimleri tarih bilgisine sahip değil mi? Sahip. Ama mustakil olarak ele alınan ve yazılan bir ilim tarihi yoktur. 1924 yılında malum hepinizin bildiği gibi Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla medreseler kapatılıp İstanbul'da Darülfünun İlahiyat Fakültesi açılıyor. Buranın programı oluşturulurken daha çok temel İslam bilimleri şu başlıklarla oluşturuluyor. Mesela hadis ve hadis tarihi, tefsir ve tefsir tarihi, kelam, kelam tarihi, efendim tasavvuf, tasavvuf tarihi. Daha sonra bu tartışmalara da konu olur. Denir ki kardeşim burayı bir tarih mektebi haline getirdiniz. Ya, hadisin kendisi yok, tarihi var. Tefsirin kendisi yok, tarihi var gibi özellikle Ankara İlahiyat Fakültesi açılırken bu tartışmalar yapılır ve denir ki Ankara İlahiyatı böyle yapmayacağız denir. Dolayısıyla bu dönemde daha çok temel İslam bilimleriyle ilgili verilen derslerin tarih merkezli olması ilk defa başta hadis tarihi olmak üzere temel İslam bilimleriyle ilgili ilimler tarihi kitaplarının yazılmasına sebep olmuştur. 1924 yılında İlahiyat Fakültesi'nde ilk defa hadis tarihi, hadis ve hadis tarihi dersini vermek üzere görevlendirilen şahıs merhum Ahmet Hamdi Akseki'dir. Ancak kısa bir süre sonra, kendisine görev verildikten kısa bir süre sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'na müşavir olarak atanır. Dolayısıyla fakülteden ayrılır. Onun yerine İzmirli İsmail Hakkı göreve gelir. Yaklaşık 2,5 sene İzmirli İsmail Hakkı bu dersi okutur. Daha sonra da Arapkirli Hüseyin Avni Karamehmetoğlu galiba. 1933'e kadar da o okutur. Dolayısıyla ilk hadis tarihi dersi veren ve ilk hadis tarihi kitabını yazan kişi İzmirli İsmail Hakkı'dır. Kendi ifadesi var, onu size okuyayım. Bakınız diyor ki kitabında, bu biliyorsunuz yayınlandı, elimizde var, mevcut. İlk defa acizleri tarafından tedvin olunan tarihi hadis. Yani kendisi ilk defa böyle bir şeyin yapıldığını söylüyor müellifimiz. Ancak arkadaşlar hemen kısaca, hocam bu arada sen saate bak, biz böyle dalar gideriz.
Estağfurullah hocam, başkanı uyarmak ne haddimize, 5 dakika sonra uyaracağım.
<laughs> Uyarmazsan hocam senin hakkında yerim bak. Bak. Mesuliyet kabul etmem.
Siz buyurun.
Kendisinden sonra Arapgirli'de bir hadis tarihi ders notları var. Kaynaklarda geçiyor ama elimizde mevcut değil. İzmirli İsmail Hakkı'nın kitabı ise elimizde mevcut. Ve latinize edilerek değil mi hocam? Neşredildi. Ancak şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Kitabın ismi Tarihi Hadis olsa bile muhtevası hadis tarihi değil. Niye değil? Çünkü hoca şöyle düşünmüş. Önce bir hadis usulü okutulmalı, sonra hadis tarihi okutulmalı diye düşünmüş. Usul kısmını yazmış, tarih kısmına gelince yazamamış. Niye yazamamış bilmiyoruz ama yazamamış. Usul kısmının son kısmında, son sayfalarında hadis tarihini dönemlere ayırmış. Önce bir mütekaddimin, müteahhirun diye ayırıyor. Sonra her dönemi dörderli dönem şeklinde ayırıyor. Bu ayrıma baktığımız zaman iki farklılık görüyoruz. Bir defa müteahhirun, mütekaddimun ayrımı var. Genellikle İslami ilimlerde mütekaddimun Gazali öncesi olarak kabul edilir. Müteahhirun ise Gazali sonrası kabul edilir. Aşağı yukarı hadis ilminde de buna tekabül eder mütekaddimun, müteahhirun. Sonra alt başlıklara baktığımız zaman, dörtlü tasnife baktığımız zaman bizim bugün işte o mütekaddimun dediğimiz dönemi kendi içerisinde dört döneme ayırıyor. Önce bir nesil nesil, sahabe nesli, tabi'in nesli, tebe-i tabi'in nesli, sonra işte 3. asır, sonra 4. asır gibi. Sonra ilk defa zannediyorum şeyde geçiyor yine, Huffaz-ı Seb'a diye bir kavram kullanıyor. 4. asırda bizim son hafızlar olarak nitelediğimiz Hatip Bağdadi, Hakim en-Nisaburi gibi 7 tane alimi de bir dönem olarak inceleyeceğini söylüyor ama maalesef elimizde yok. Sadece hocanın zihninde beraber gitti. Hocayla beraber gitti. Sonraki dönemi de zevaitler üzerinden götürüyor. Dolayısıyla şöyle bir tavsif yapabiliriz hocanın zihnindekini. Mütekaddimun, müteahhirun ayrımlı. Mütekaddimun dönemini nesil esaslı, müteahhirun dönemini eser esaslı bir tarihlendirme yapmayı arzu ediyor hoca ama nasip olmadı diyelim kendisine. Arapgirli'nin eseri elimizde yok maalesef. Onun için onun hakkında konuşma imkanımız yok. Arapgirli'den sonra işte Ankara İlahiyat Fakültesi 1949'da açılıyor. Orada da hadis tarihi, hadis usulü dersleri var.
Hala kendisi sağ, Mehmet Said Hatipoğlu hocamızın bir hadis tarihi ders notları diye bir kitabı var. Ben ısrarla görmeyi arzu ettim ama nasip olmadı. Hocanın kendisiyle de görüştüm. O da beni başka birine havale etti. Tabii kendisi belli bir yaşta, hocamızla doğrudan görüşme imkanımız olmadı. Bu makaleyi yazarken hocayla telefonla görüştüm. Dedim hocam böyle bir notlarınız var. Bunlarla ilgili bilgi aktarmak istiyorum. O beni başka birisine havale etti. Dedi ki ben dedi o notları filancıya verdim. İnşallah şu ana kadar yayınlanmadı. İşte dergi yayınlandı ama o yayınlanmadı. Bundan sonra yayınlanır. Yayınlanmak üzere verdiğini söyledi. O arkadaşımızdan temin edebilirsiniz dedi. Telefonunu verdi. O arkadaşa söyledim ama arkadaş vermedi bana notları. Dolayısıyla bunun hakkında da maalesef bilgimiz yok. Bir de şöyle bir açıklama yaptı Said Hatipoğlu hocamız. Aslında dedi ben bir hadis tarihi yazmak istiyordum dedi. Ancak daha sonra aynı dönem arkadaşı olan rahmetli Talat Koçyiğit Hoca o benden önce yazdı dedi. Ondan sonra ben bu işi bıraktım dedi. Yani demek ki hoca da belki geniş bir hadis tarihi yazacaktı. Fakat Talat Koçyiğit Hoca ondan önce yayınlayınca vazgeçti. Kendi ifadesi böyle, telefondaki ifadesi.
Bir değerlendirme yaptı mı hocam Talat Hoca'nın kitabıyla ilgili?
Hiçbir değerlendirme yapmadı. Yani belki ben sorsaydım yapardı ama benim de hatırıma gelmedi doğrusu. Yani bu bir zapt kusurudur hocam. Bağışlayın. <laughs> Sonra Talat Koçyiğit hocamızın kitabı 1977 yılında yayınlandı. Bakınız şimdi 1949-50 İlahiyat Fakültesi'nin kuruluşu esnasında bu hadis tarihi, tefsir tarihi meselesi tartışılıyor. Ama Talat Koçyiğit hocamız kitabının mukaddimesinde hadis tarihinin çok önemli bir konu olduğunu, mutlaka yazılması gerektiğini söyleyerek söze başlıyor. Ben şöyle yorumluyorum bunu. Tabii hocanın kanaatine katıldığımı da ifade ederek, herhangi bir ilmin tarihini, usulünü, ıstılahlarını bilmeden o ilim hakkında konuşmak, söz sahibi olmak mümkün değil. Dolayısıyla her ilmin tarihi son derece önemli. Bunun başka gerekçeleri de var da ben özet olarak söylemiş olayım. Hoca da bunları söylüyor ve hocanın hadis tarihi kitabından sonra Türkiye'de ben hadis tarihi yazılsın mı, yazılmasın mı, gerekli mi, değil mi, ilahiyat fakülteleri, tarih fakülteleri oldu mu değil mi diye bir tartışma bilmiyorum. Yani bir noktada hoca hadis tarihini yazdıktan sonra ki hakikaten güzel bir tarih yazdı hoca. Allah mekanını cennet etsin. Bu tartışma sona erdi. Ondan sonra hadis tarihleri yavaş yavaş yazılmaya başladı. Hocanın hadis tarihinin genel vasfı şu. Bir defa ilk üç asrı ihtiva ediyor. Yani üç asırlık bir dönemi ihtiva ediyor. Ama Hadis tarihi açısından da en önemli dönem burasıdır. Yani bu dönemi bilmeden hadis ilmini, hadis tarihini, hadis eserlerini anlamak mümkün değildir. Onun için hoca aslında asıl bilinmesi gereken yeri yazmış. Muhtemelen devamını da düşünüyordu ama nasip olmadı. İlk üç asırla sınırlı olması bir eksiklik ama muhteva itibariyle gerçekten tarihi süreci güzel ortaya koyan, bana göre bir eksikliği var. O da bu ekollerin ilimlerle ilgili, hadis ilmiyle ilgili farklı yaklaşımları var. Oralara hoca değinmemiş. Onun dışında gerçekten mükemmel bir hadis tarihi diyebileceğimiz bir eser ortaya koymuş. Sonra, evet özetliyorum hocam. <laughs> Arkadaşlar eserleri sayayım isterseniz toplu değerlendireyim. Talat Koçyiğit hocamızdan sonra hala kendisi hayatta olan Ali Osman Koçkuzu hocamızın Hadis İlimleri ve Hadis Tarihi diye bir kitabı var. 1983 yılında yayınlanmış. Bakınız Koçyiğit hocamızınki 77 idi, bu 83. Yani yavaş yavaş bu bir eğilim var hadis tarihi yazmaya. Birinci bölüm büyük oranda hadis usulü, hadis ilimleri dediği yer. İkinci bölümde hadis tarihi var. Genel özelliklerini toplu olarak değerlendireyim. İbrahim Bayraktar diye merhum oldu. Allah mekanını cennet etsin. Hadis tarihi ders notları var. Erzurumlu bu hocamız. Erzurum'da çalıştı. Rahmetli İbrahim Canan'ın var. Selman Başaran, Allah rahmet eylesin ve Mehmet Ali Sönmez hocamızın Hadis Tarihi ve Usulü diye kitapları var. Yavuz Ünal hocamızın var. Sonra iki tane daha zikredeyim. Hacı Musa Bağcı, yeni çıktı Bekir Kuzudişli ve Mustafa Karataş hocalarımızın da hadis tarihi var. Ve acizane, fakirane, aynı zamanda kadirane bir de benim hadis tarihim var hocam. Arkadaşlar bilirler herhalde. Şimdi bu kitapların müşterek özelliği şu benim görebildiğim kadarıyla. Mevcut elimizdeki bu zikrettiğim tüm hadis tarihiyle ilgili kitaplarda bir kısmı sadece ilk üç asrı ihtiva ediyor. Mesela en son yazılanlar da dahil. Bekir Kuzudişli hocamızınki, işte Mustafa Karataş hocamızınki, geriye doğru Hacı Musa Bağcı'nınki. Yani hadis tarihiyle ilgili yazılan elimizdeki mevcut kitapların hemen hemen tamamına yakını ilk üç asrı ihtiva ediyor. İkincisi, bu kitaplarda genellikle Literatür esaslı bir tarihlendirme var. Hadisçi arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Tarihlendirirken şöyle bir tarihlendirme yapılır. Kitabet dönemi, tedvin dönemi, tasnif dönemi, tehzip dönemi diye. Bunların hepsi literatürle ilgili kavramlar. Yani hadis kitaplarının işte önce tedvin edilmiş, sonra konularına göre tasnif edilmiş, sonra bunlar geliştirilmiş anlamında. Dolayısıyla bu yazılan kitapların müşterek özelliği literatür esaslı tarihlendirme yapmaları. Bu ise literatürle ilgili gerekli bilgileri verirken literatür dışında aslında literatürün yazılmasına etki yapan, onların altyapısını oluşturan tarihsel süreçler konusunda bir eksiklik meydana getiriyor. Ben de acizane bu eksikliği tamamlamak üzere literatür esaslı değil, dönem esaslı ve dönemlerin mustakil kendilerine ait özelliklerini dikkate alarak ayrıca günümüze de getirerek, yani günümüze kadar gelen eksiklerine rağmen tek hadis tarihi kitabı acizane bana aittir. Eksikleri vardır, onları ben de biliyorum, uzmanları da bilirler. Ama en azından ana çerçevesiyle tüm tarihi süreci ortaya koymaya çalışan bir çalışma olarak nitelenebilir. Arkadaşlarımızın takdirlerine arz olunur diyerek hocam beni uyarıyor. Süre doldu diyor. Ben sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve madem o beni uyarıyor, ben de onu uyarmak üzere sözü kendisine veriyorum hocam. Buyurun.